Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber VİKENDİDE villaya atlayacağız. Bol killi bir maç geçmesi dileğiyle herkese iyi seyirler dilerim. Bu arada Nimo'da canlı yayındayız arkadaşlar. Nimo'ya gelin, beni takip edin arkadaşlar. Nimo F C Tolga yazarak beni gö- bulabilirsiniz. YouTube'dan da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoya yorum atıp like atarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Şimdi bakalım neler yapacağız, göreceğiz. Önümde güzel D B S var, al abi şu D B S'i. D B S'de çok canlar yakmışlığım vardır. Buradan A K M Uzi var. Uzi'yi alsam gerek yok ya. A K M'li şuraya biraz yargı kardeşim. Birisi daha yeni aşağı indi lan sağda. Onu da vurayım. Dur dur dur. Kaçma kardeşim. Kaçma. Kardeşim benim. Neyse hemen şuradan bir tutalım bakalım adamlar var mı? Hala adamlar var. Çok fazla adam var burada. Ya bu villanın da bu yanını severim ya. Çok fazla adam da yok yani. Heyecan dorukta. Botları da vurdum. Sıkıntı yok ya. Devam edelim abi. Şu an üç kişimiz var. Hala devam ediyoruz ve ar- içeride çok fazla ayak sesi var. Bir D B S'imizi çekelim bakalım. Şuradan bir Uzi'yi al abi ya. Uzi'yi al. Bir D B S Uzi'yi al. Şuradan killleri çekmeyi bayılırım yani. Killleri çalmayı çok severim. Gidelim abi bakalım başka adamlar var mı yok mu? Görün dışarıdan hala biri geliyor. Şu botları vur abi, botları kimse vurmasın, ben vurayım direkt. Ne kadar kill yazarsa o kadar iyi abi. Neyse şuradan direkt şunu da alalım abi. Mermilerini falan almaya gerek var mı? Yok ya. Bulamayız, bulamayız büyük ihtimalle. Uzi ile devam edelim. Sağdan adam geliyor. Oo. Şöyle bir sprey atayım bakayım bir. Birini düşürelim. Şuradan bir Trex'i düşürdük kardeşim benim. Hemen mermi bitti ama D B S'im var ya. Ben D B S'ime çok güvenirim. Allah Allah adam var. Lan manyak herif ne yapıyorsun orada sen? Sizi bir öldüreyim kardeşim de kusura bakma vallahi. Oo, gelen aa, yapma abi. O, o sıkacak o sıkacak bir şey bir vurayım kardeşim ben. Sonra şu öndekine bakarım. Nereden geliyor? İçeri girdi. Güzel. İçeriden gelecek mi duracak mı? Bakayım şöyle bir üçüncü şahsımı kullanayım. Kardeşim orada kaldırırsan yani zaten ölürsün. Orada boş yere o kadar gitmemiş. Sağda ateşler var ama. Oraya bir seriden gidelim. Üstümüzde hala adamlar var. Bakalım neler olacak göreceğiz. Şurada mermiler çıkan o M dört var ya. M dört çek direkt abi. Bırak G C neymiş. Gelenler var. Arkamızda da adamlar var. Önümüzde de adamlar var. Kapının ağzında bekliyorlar şu an ama. Solumda adam var. Çek abi direkt. Killini çek direkt. Adamlar direkt yoksa kill çek. Arkamdan adam geldi. Şu arkamdaki adamdan biraz ilgileneyim. Şeyin arkasından gidiyor şu an. Duvarın arkasından. Kardeşim nereye gidiyorsun?
Yatıyor bak bir de ya. Selim geldi. Mermisi de bitti. Yine bir M dört hemen bir relok melok. Hemen şuradan bir uzilerimizi falan alalım. Seriden devam edelim abi. Şu fight'ları seviyorum ya. Direkt devam edelim bakalım adamları vurabileceğiz mi görelim. Şuradan bir reloklarımızı atalım. Dışarıdan adamlar geliyor hala. Geldi sağımda. Ya bu saatte ne yapıyorsun? Bot mu kalır kardeşim benim? Neyse şuradan bakalım. Üstümüzde hala adamlar var. Bu adamları nasıl vurabilirim? Şu bombaya atlayayım bakayım abi ya. Bombayı uçurabilir miyim acaba adamları? Şu bombaları bir alalım bakalım. Adamları uçurup uçuramayacağımızı görelim. Tam üstümde bir adam var ama oraya bir bomba atsam atmasam mı? Ya hiç uğraşmayayım bence abi. Direkt dışarı çıkıp şu adamlarla uğraşayım. Bunların aşağı ineceği falan yok zaten. Onlar belli. En son indikleri zaman vururum derken önümde adam var. Sağ tarafta aldım sesini. O şuraya bir bomba atayım bakayım abi. Düşecek mi düşmeyecek mi görelim. Aşağı atladı. Şöyle hemen köşeye at abi. Hadi gel kardeşim. Sol tarafındayım benim kardeşim. Başka adam var mı? Sağdan duvardan ayak sesi aldım. O adam sağda ayak sesi aldı ama şuradan çıkıp vurabilirim büyük ihtimalle ya. Şuradan çıksam vururum büyük ihtimalle. Ne tarafta bu? İçeride mi acaba? İçeride herhalde ya. Şuradan soldan bakayım bir adam var mı göreyim orada. Botmuş. Sol üstte de adamlar var. O Türk vurmaya başladı. Aynen Türk vurdu onu. Mukadde'yi de bir arkadaşı bulması vurdu. Neyse şuradan bakalım abi. Uzi'nin falan reload'unu yapalım. Adamlar illa vardır zaten yani buradalar. Şuradan biraz mermilerimizi toplayalım. Bakalım lootlarımıza. Şimdi bir bomba atsam düşer mi? Bombaya gerek yok ya aslında. Şöyle sol sağ yapsam. İçeride adam var mı bilmiyorum ama. Şuradan atlayayım bakayım abi. Var mı adam yok mu görürüz zaten. Yani lootlara bakalım tekrardan ya. Belki bir şey buluruz, bir şeyler yaparız. Araba gelmiş ama adamlar nerede olduğunu bilmiyorum. Sağdan soldan adam da gözükmüyor. Bunlar da aşağı inmiyor ya. Böyle bug yapıyorlar, silah bug'ı. Dışarıdan adam geldi. İki kişi geldiler. Hadi kardeşim çık. Hoş geldiniz. Kaplanlı Ateş. Elinize sağlık arkadaşlar. Nimo'dan bizi takip edebilirsiniz istiyorsanız. <laughs> YouTube'dan da F C Tolga hemen bir reklamımızı yapalım yine seriden. Şuradan ağrı kesicilerimizi basalım abi. Başka adam gelir mi bilmiyorum ama. Bekleyelim bakalım, enerjilerimizi basalım. Seriden devam ki bakalım adamlar nerede görürüz zaten. Ya şu üsttekiler inmedi. Şuraya bir bomba atayım bakayım ya. Belki bombaya düşerler en kötü ya. Vallahi çok uğraştırdınız birader ya, aşağı inin. Tut bakayım şunu. Dışarıdan adam geliyor.
Ya. Neyse lootuna bakalım abi. Seriden devam edelim gidelim. Araca doğru gidelim ya. Garajda araç var mı bakalım da varsa alıp gidelim garajdan araç. Şurası olsa abi bakalım bir daha tekrardan. Kimse gözükmüyor. Önümde adam var. Devam et abi, vuralım şunları. Adamı vurdu zaten büyük ihtimalle de yani. Şu önümde büyük ihtimalle, aynen önümde. Gördüm abi. Kızak gelmiş buraya. Bu kızakla gelmiş büyük ihtimalle önümde. Şu sol öyle vurayım aynen Ertuğrul. Hadi kardeşim sen de görüşürüz. Allah'a emanet ol. Şuradan devam yukarı çıkalım bakalım abi. Yukarılarda ad- adam hala var mı? O adam aşağı iner mi inmez mi bilmiyorum ki abi. İnmeyecek büyük ihtimalle de. Biz şuradan aracı alıp gitsek mi ya? Kill rekorunu kırabiliriz. Şu an kill rekoru kırk yedi kill yani. Alma ihtimalimiz yüksek. Ne yapayım? Onunla mı uğraşayım gideyim ya? Gideyim abi ya. İleride adam bulursak adamları vururuz en kötü ya. Direkt evden let's go yapıp devam edelim. Bakalım adamlar var mı yok mu görürüz zaten de. Gezelim bakalım ya. Belki görürüz adamları falan. Ya geziyoruz yine adam bulamıyoruz derken solda bir ses mi aldım bilmiyorum ama. Araç değişelim abi ya. Benzin bile az kaldı zaten. Şuradan bir bakalım adam var mı yok mu görelim şu tepeye doğru. Araç durmuş onun orada ama adam var mı yok mu bilmiyorum derken adam var. Kardeşim ya yeter abi. Kardeşim ya. Bu botlar kimse vurmuyor herhalde ya. Bu botlar herkesin üstüne gitmiyor herhalde. Kaçıyorlar mı artık ne yapıyorlarsa bilmiyorum ama. Şuradan bir soldan bir drop'a baksam mı bakmasam mı? Şöyle aracı bir alayım abi. Ben araçla devam edeyim. Zaten yedek kaskım var. Önümüze de dr- drop düştü ama dropta adam var mı yok mu bilmiyorum zaten. Şöyle bir gidelim görürüz zaten. Şöyle soldan yukarı doğru bir şekilde bir atlamamız yok mu? Derken adam var, arabayla araba mı durmuş lan? Sağda adam var, solda adam var. Gördüler beni, sıkıyorlar. Bekle kardeşim, geldim benim. Şu önümdeki evi alırsam büyük ihtimalle ikisini de vururum gibi. Şu öne doğru git bakalım abi. Adamların sağdan adam var. Allah canım azaldı. Onun mermisi bittiği zaman ne yapacaksın? Sağdan adam geldi. Şuradan bir e, kit mi bassam? Yok da vururum zaten ya. Koşa koşa geliyor. Şuradan hemen bir kitlerimizi canlarımızı basalım abi. Sonra gidelim lootlarımıza bakalım. Sonra bir daha devam edelim abi bakalım. yirmi iki leşimiz oldu. İyi şu anlık ya. Şu an gerçekten güzel yani. Arkadaşlar bu arada bunu gece saat üçte çekiyorum. Biraz uykum var, kusura bakmayın şimdi. Yani size video çıkarabilmek için saat gece üçte video çekiyorum. İyi, video kal YouTube boş kalmasın diye.
Neyse şuradan hemen bir bakalım abi, loot falan var mı yok mu görelim. Bir aracımızı almaya doğru gidelim bakalım adam var mı yok mu görürüz. Önümde adam var ama devam edelim bakalım adamlara. Şurada aracı bir alalım, araçla devam edelim abi, bakalım adam var mı yok mu görürüz zaten. Yani oyunda dokuz yüz otuz bir leş alabiliriz ya. Bakalım ne yapacağız. otuz beş bir leşlik falan bir hasar falan yapabilir miyiz? Bir drop'a bakalım abi, drop'ta ne var? Bir drop'u çözelim bakalım. İnşallah A V M vardır. Bakayım bir. Ya var ya, kalbim temiz, A V M var. Şu A V M'yi ben bir çekeyim abi. Çekeyim mi çekmeyeyim mi? Çek abi ya, çek. Yukarıda sekiz x vardı. Gideyim sekiz x'i de alayım. Ya bunu her zaman e, pişman oluyorum ben. Bu tedirginliğe düştüğüm zaman hani tam birini vuracaksın, öbür taraftan adam geliyor. İkinci silah olarak A V M kalıyor ama bilmiyorum derken sağda bir adam var. Avuklu kardeşim benim. Bekle geliyorum hemen. Seninle biraz çatışalım. İnşallah dört kişilerdir. yirmi altı leş alırız. Ama bilmiyorum. E, tek bir atış sesi geldi ama başka adamlar ateş etmedi. Bilmiyorum. Önümde tam. Arabanın arkasında. Arabayı arabayı patlamadı. Araba şimdi patlaması kötü oldu ya. Neyse şuradan bir duralım bakalım. Şu sağdan geçsem, geçsem vurur mu? Büyük ihtimalle vurur. Şuradan bir bomba atayım abi ben en iyisi. Duvarın arka tarafına bomba gider mi bilmiyorum ama bir deneyeyim bakayım gider mi gitmez mi görelim oradan. Arkamızdan da bir fişek atıldı. Şuradan direkt şununla ilgilenip arka tarafa direkt gitmek istiyorum ama adamın ne tarafta olduğunu bilmiyorum. Şuraya bir molotof çekeyim bir atayım abi. Buradan molotof da yanarken. Aynen o tarafa gidiyor. O belli zaten. Şuradan ben bir molotof atayım. Sağdan direkt rush atayım abi. Hem o arada o yanacak büyük ihtimalle önüme gelecek diye düşünüyorum. Duvarın arkasına aynen. Neyse buradan şunu bir vurayım. S altmış üç Emir. Eline sağlık kardeşimin. Biraz zeki oynadım. Bir iki bin I Q'luk bir sergiledim orada. Kendimin bir I Q'sunu yükselttim bir anda. Neyse şuradan bakalım lootlar var ki yok mu görelim abi. Sonradan devam, direkt seriden devam edelim gidelim. Bakalım burada adamlar vardı ama şurada bir fişek önümüzde. Şuradan bir boostlarımızı atalım abi. Şuradan bir boostlarımızı atalım bakalım adam var mı yok mu görürüz zaten. Arkadan araç geldi. Ya bırak şu, ya iptal et. Heh. Kardeşim hoş geldin. Bir öldü. Lan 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 relok attım yanlışlıkla. Ya yanlışlıkla relok attım ya. Ya hatam yüzümden gitti ya. yirmi üç deş. Neyse elinize sağlık ya. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.